Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünde Kıbrıs gazisi 71 yaşındaki Mehmet Hikmet Akar, Kıbrıs'ta yaşadıklarını anlattı.
Nice kahramanlar bu vatan uğruna yükselip semaya düştü toprağa.
Akar, Osmaniye 57. Piyade Alayı'nda vatani görevini ifa ederken bir anda ilk olarak Mersin'e, daha sonra da Kıbrıs'a gideceğini bilmeden bindiği gemide harekatı öğrendiğini sözlerine ekledi.
Bil ki kutsal emanetsin bu topraklara, şafakta parlayan hürriyet.
3 gün boyunca gemi eğitimi aldıklarını ve bunun bir tatbikat olduğunu düşündüğünü ifade eden Akar, yaşadıklarını şöyle ifade etti.
Saat 10.30 gibi biz hareket ettik gemiler. Fakat nereye gittiğimizi yine bilmiyoruz. Biz o tatbikatı tamamlayacağız zannediyoruz yine. İskenderun'a çıkarma yapacağız zannediyoruz. Gemiler hareket etti. Yavaş, çok yavaş gidiyor ama gemiler. Denizin ortasında işte öğlenden sonra bizim komutan mikrofonu aldı, geminin mikrofonunun eline. Dedi ki kazamız mübarek olsun, biz Kıbrıs'a çıkarma yapacağız dedi. Orada Türklerin haklarını korumaya gidiyoruz dedi.
Mehmet Hikmet Akar, ilk gün komutanının ve hemşerisinin şehit olduğu anları anlatırken o güne tekrar gitti.
Bir tane mermi buraya, burada da taarruz şekli hazırlıyorlarmış alay komutanımız. Burada bir tane mermi buraya isabet ediyor. Alay komutanımız şehit oluyor. Yanında Yarbay Cevdet Aken yardımcısı yaralanıyor. Bize bu haber geldi. Sonradan tabii biraz da asker alay komutanı vefat edince, şehit olunca tabii biraz daha bunalıma şeye girdi. Böyle daha heyecana girdi ilk gün. Ertesi gün tekrar Güzelyurt tarafına taarruz ederken Meram Dere'den Adem Erim arkadaşım şehit oldu.
Akar, Kıbrıs'taki Türklerin alkış seslerini duyduklarında yaşadıkları mutluluğu ise şu sözlerle ifade etti.
Biz yer değiştirirken görüyorduk zaten onları. Cephede biz savaşıyorduk sürekli. Alkışlıyorlardı. İşte memnuniyetlerini bildiriyorlardı. İşte tabii bir gurur vesilesi. Tamam, bir herkese nasip olmuyor. Bak bize dedim ya, Meramdere'den arkadaşım şehit oldu. Ona şehitlik nasip oldu. Bize de gazilik nasip oldu.
Akar, bu savaşların okullarda ders olarak gösterilmesi gerektiğini sözlerine ekledi.
Okullarda ders olarak bir işletilmesi lazım. Verilmesi lazım. Ben onu diyorum. Ders olarak konulması lazım. Bu Kore, Kıbrıs. Tamam mı? Mesela tabii İstiklal Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşlarımızı iyi kötü geçiyor şeylerde, tarihte şeyde ya. Fakat bu Kıbrıs, Kore falan pek geçmiyor.